Tamam, başladı video. Hepinize selam arkadaşlar, ben Kerem. Bugün size e, sizler de diyorum ya. Bugün Furkan'la birlikte bir versus bir atıyoruz. Ama sabotaj değil, herkes işte. Konuş Furkan. Duydum. Bak videoda hiç scope açmadan vuracağım sana. Peki on iki canın ne demelisin?
Ben orada bayağı bir vurmuşum lan.
Evet. Eski videoya bakıyordu.
Ben ardından. Ama işte neden
İki kişi.
İşte burada neden böyle oluyor?
Ama oyun sesi hiç yok ya. Bir de kendi mikrofon sesimin kıstım. Ay şerefsiz ya, ben kardan mı? What is jump that?
Hani Kerem beş killikte krallık gözüküyor ya.
Hmm. Ee?
Ben sniper oynuyorum. Abi şu ya delirtiyor beni.
Gel sniper oynayalım azıcık.
Sen mi sniper? Hep sniper ya.
Hayır oğlum ya. Aldım işte sniper ama artı sıfır hala.
Ya yenileceğim diye korkuyorum. Abi nasıl
Abi ver kendi sniper'ımla da oynayayım. Altta metre uçuyor şaka gibi ya. Abi bende yok ama Terminator dürbün.
ya benim kar doksan sekiz altı sıfır gidecek.
Ya az da bildiğin adama oturduk çömeldik yani.
Atlıyorum ben. Atlıyorum. Atladım. Geldim gördüm.
İçinde patlasın oğlum ya. İbnelik yapma. Ben tamam, ben de atlayacağım o zaman.
Ya çok kötü ama.
Furkan hiç selamünaleyküm falan deme. Bu ı ı.
Bak video
Yedi.
videolarını diye bak da. Telefondan geliyor.
Abi benim pingime baksana.
Oha.
Kerem oha. Kerem Kerem kapat hileyi. Kerem hileyi kapatıyorsun derhal.
Beklesene videodayım.
Kerem
Niye bu kadar fazla pingim var ya?
oğlum çok ışınlanıyorsun.
Tamam başladım videoya. İnşallah ping çıkmaz bir daha. Ya ya smoke çarpa çarpa nereye gitti? Of. Artı ikiye de ölmezsin diyecekler yorumda var ya. Bu arada iki parti çekeceğiz yine video. Ya Memo arıyor var ya abi, videodayım, Memo arıyor, çıldıracağım.
Telefondan çekiyorum. Hadi kanka şununla konuş bir konuş konuş.
Bir saniye ya, konuşmayacağım.
Ana
Videodayım, telefon çalıyor ya, şaka gibi.
vurmayacağım sana. Konuş da şunu bir ana avrat.
Ya hayır ya, istemiyorum. Tamam ya. Alo.